Bunu mutfak köşemde kullanacağım. İnşallah bundan sonraki video mutfak dolabı aldım arkadaşlar. Onu yerleştirmesinde şunu böyle bir düşündüğüm yer var. Onu kullanacağım. Ben bundan istiyordum. İyi ki gördüm. Şöyle mesela kışın çok mümkün olmuyor fakat yazın sebzeleri yıkayıp saklama kaplarına koyuyorum. Her defasında kağıt havlu kullanıp ziyan etmek büyük mantıksızlık. Bunu yıkayıp kendiniz defalarca kullanabiliyorsunuz. Şunun siyahı falan görürsem şu set. Şu setin içindeki maşadan dolma diyor ki bir tane daha al dedi böyle. Şu bayağı işime yarıyor. Şimdi görmüşken acaba aynı işi görür mü? Bu bende var arkadaşlar. Gösterdim ya size şimdi. Bir bakacağım şimdi küçük maşa işime yararsa alacağım. Selamlar. Ikea'dayım arkadaşlar. Daha önce video çekmiştim fakat mutfak bölümünü çekmemiştim. Şimdi gelmişken size mutfak bölümünü göstermek istiyorum. Böyle yeni gelen ahşap servis şeyleri falan var. Fiyatları hemen bakayım. Kepçe mesela 170 lira diyor ama şu ahşap kısımları falan çok çok güzel. Kevgir 170 liraya, 179 liraya böyle. Mutlaka almanız gerekir dediğim birkaç şey mutlaka <laughs> olacaktır. Onları görsem paylaşayım sizinle. Mesela şu sosluklar bende var ve inanılmaz işimi görüyor. Yumurta haşlama işte bir adetten fazla, 2-3 adetten fazla çok rahat sığıyor. Bundan mutlaka alın. Bir de bunun yenisi çıkmıştı. Şu da yeni bir ürün, farklı bir rengi. Ama tamam, krem güzel. Ben olsam yine siyahını alırım. Çünkü ne bileyim leke tutma gibi şey falan bu tarz tava tencere parçalarında koyu renk bence daha iyi. Şöyle sos kasesi bayağı da ağırmış. 140 liraya. Şurada da kapaklı sosluklar falan var. Sos tencereleri. 100 ne kadarmış? 310 liraya. Yine sapı çelik olup da kapaklı sos tenceresi. Bunun da fiyatı 430 liraya. Bunlar da yine yeni gelenlerden. Şöyle ekrana sığdırarak yavaş yavaş ilerleyeyim. Size fiyat bilgisi için ekrana durdurup bakın lütfen, tek tek konuşmayayım. Ben bu videoda sadece ürün odaklı gitmek istiyorum. Böyle kepçe ne kadar? Maşa mı? Bayağı hafifmiş bu da.
Böyle kaşıklık falan var da bunun fiyatı ne acaba? Kaşıklık 300 liraya, böyle metal beyaz bir kaşıklık. Diğer tarafına bakalım. Aynen. Burada da böyle bakır tencereler var. Kapak kısmının hemen bir tanesini göstereyim. Böyle çelik, bayağı inceymiş. Yine aynı şekilde tavası ve sos tenceresi bayağı ağırmış ha. Taşıyamadım vallahi bununla. O da yeni gelen ürünlerden. Şuradaki detayı önemli. Kapaklı bir tencere. Yani normalde bir tane delik falan olur ya şuralarda büyük, onun yerine şurası iyi. Dikkatimi çektiği için söyledim. Yoksa her tencerede, tavada var olan şey. Şöyle mesela nihaller falan var. Ay, akşam saati olduğu için bayağı da gürültü. Şöyle bir şey mutlaka alın. Bunu bende siyahı vardı. İnanılmaz işe yarıyor ve gerçekten de çok sağlam. Yine böyle set halinde parça var. 180 liraya. Hem maşası hem de spatula. Maşa 2 adet. Valla bundan çok ihtiyacım var biliyor musunuz? Normalde bende var. Şey maşalardan. Şunun siyahı falan görürsen. Şu set. Şu setin içindeki maşadan dolma <laughs> diyor ki bir tane daha al dedi böyle. Şu bayağı işime yarıyor. Şimdi görmüşken acaba aynı işi görür mü? Bu bende var arkadaşlar. Gösterdim ya size şimdi. Bir bakacağım şimdi, küçük maşa işime yararsa alacağım. Kesinlikle alın dediğim şeylerden bir tanesi şu çırpıcı. Fiyatı 52 liraya böyle ikili satılıyor. Bu gerçekten çok çok iyi. Şimdi diğer taraflara geçelim. Yine biraz tava tencere. Kızartma tavası ikili. Böyle diğerinin kulpu içine mi giriyor? Biraz görsele baktım da. Böyle iç içe geçirilebiliyormuş. Fiyatı 300 liraya. Onun dışında yine böyle renkli bayağı servisliklerden falan gidiyorum ama şurada bayağı alan var, kullanan var. Memnunlarım. Ben henüz edinmedim. Böyle büyük bir nihale. Bu nihalenin küçükleri falan da oluyor.
Kamerayı kapatmayayım diyorum ama olmuyor. Başınızı döndürmek istemiyorum. Şu kurutmalıklardan da memnun olan çok. Bulaşık kurutma örtüsü 120 liraya ama ben başka şeyini kullanıyorum böyle. Şu malzeme var ya, bunun siyahı eğer ki buradaysa göstereceğim size. Böyle spatula falan. Siyah. Siyahını da çıkarmışlar. 40 liraya. Her şeye dokunmak istemiyorum ama alışkanlık ya. Şimdi ne bu? Döner. Aa, rende döner. Ay benim var ya rendem Porland'dan. Her defasında elimi yaralıyorum ve ben böyle tarator gibi şeyleri falan aşırı seviyorum. Bunu alsam işimi görür mü acaba? <laughs> Şimdi tek elle gösteremedim ama anladınız siz. Döner rende diyor. Herhalde ürünü buradan koyuyoruz. Kapatıyoruz. Elimize de döndürüyor muyuz? Bilemedim. Buna bakacağım. Şu an alıp da riske atmayayım. Kullanımına dair. Ay, elime batıyormuş, oynuyor. <laughs> Ya ben bunun çeliğini aldım. Keşke bu rengini alsaymışım. Üzüldüm şimdi. Bu rengi falan çok iyiymiş. Böyle pizza dilimleyici, kesici. Ay dondurma kapları çok tatlı. 4 adet. Şöyle desenleri falan aynı. Yazın çok tatlış olur. Fiyatı bu. Tart kalıbı aşırı güzelmiş. <laughs> Aklıma sevgililer günü geldi. Yeni bir ürün. Merdane 110 liraymış fiyatı. Daha doğrusu kılıfı böyle merdanenize geçiriyorsunuz. Şekillendirici diye geçiyor. Magazin oklavaya uyar. Herhalde diğer oklavalara da uyuyor mu bilemedim. Ya da böyle büyük mü olması gerekiyor? <laughs> 160 liraya şöyle bir kalıp, yeni etiketini gördüğüm için böyle baktım da yeri burası değil. Nerede bizim sarımsak ezicimiz? Ezicimizi göremiyorum. Bu yenisi mi? Ne bu? Sarımsak ezici 230 liraya. Bizim o klasik eskisi var ya. Şuna falan benziyor. Ondan. Ikea'nın o da bayağı işe yarıyor.
Bunları da internetten alsaydım.
Bunun fiyatını göremedim buradan. Sadece şöyle bir makas. Bu rengini yeni görüyorum. Ben bundan istiyordum. İyi ki gördüm. Şöyle mesela kışın çok mümkün olmuyor fakat yazın sebzeleri yıkayıp saklama kaplarına koyuyorum. Her defasında kağıt havlu kullanıp ziyan etmek büyük mantıksızlık. Bunu yıkayıp kendiniz defalarca kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde alacağım. Kağıt havlu diyor ama yıkanabiliyor arkadaşlar. Öyle görmüştüm, öyle bilgi edinmiştim. Ben şimdi bundan bir paket alacağım mutlaka. Böyle bulaşık bezi diye geçiyor ama her iki kabın altına ve üstüne yıkanan sebzeler arada olacak şekilde bu örtülerden kesip yerleştireceğim. Fiyatı böyle. Bu arka kısımda da kurulama bezleri falan var. Böyle.
Bu kısımda da saklama kapakları ne ya? Saklama kapları var. Hemen plastik saklama kabı set diyor. Şuna bakacağım. Bayağı yer kaplamayan, eğer ki böyle renkli falan seviyorsanız iç içe geçirmeli kapaklı beşli set mesela 380 liraya. Böyle. Ben saklama kaplarını cam kullanıyorum erzaklarda ama bunlar falan da çok şık olabilirmiş mutfakta. Yani şey falan plastikleri sağlam. Hemen böyle bakalım, set halinde daha iyi olur size göstermek. Kapaklı kase, beşli set, karışık renkler falan diyor. Herhalde böyle az önce gösterdiğim gibi. Bu şekilde mesela böyle minik şeffaflar var. 3 adet. Ops, birlikte çıktı. 50 lira bunun fiyatı. Hatta 50 dediği ne kadar? Aynı 50 lira. <laughs> 47 falan sandım. Hiç sevmem arkadaşlar. Hiç hem de. Deseni falan çok güzel böyle. Şey gelmiş, fırın kabı yeni. Bende yok ama her çeyizcinin aldığı şey. <laughs> Gerek de duymadım açıkçası. Şöyle rengi falan çok güzelmiş bunun. Ay sonunda şu Nihale'yi gösterebileceğim size. Aslında ben de mi alsam ya? Gerçi benim şu şeylerden falan var ama mıknatıslardan bunun fiyatı 210 liraymış. Şu küçük olan, yani şu gösterdim ya size arkadan, onun 189 liraya. Bazen ihtiyaç duymuyor değil insan ama bilemedim. Bunu mermer masaya koysam o da çizilecek her türlü. Şunlar var, bana yetiyor. Bir de bunlar neymiş? Bu da değişik bir Nihale. Bu ne? Büyüyebilen diyor. He, şu yönlerini kendiniz böyle değiştirebiliyorsunuz. Ay, kamerada görünemedi. Bakıldığında normalde küçük ama diğer tarafa çevrildiğinde yüksekte kalıyor demek ki.
Diğerinden yeşilden alsana.
Bayağı plastik kağıt havlu tutacağım. 45 lira. Bir de şurada tahta olan var. Bu daha sağlam duruyor. Bende de gold var. Başka şekilde almıştım. Kağıt havluların desenli olanları falan var ama kullanat oluyor. Valla küçük bir araba aldım. Taşıyamıyordum artık bir şeyler. Ufak tefek parçalar aldım çünkü. Şöyle bıçak, 3 parça bıçak seti, siyah rengi de var. Ama keskinliği konusunda fikrim yok. Bayağı kullanan da var yani onu. Çeyizci arkadaşlardan şöyle modelleri göstereyim. Hem kesme tahtası hem de sunum tabağı hem de böyle bir köşeye çok amaçlı kullanılabilecek bir parça. Burada da böyle şeyler var. Böyle set mi bu? Düzenleyici diyor. Mutfak ahşap tezgah düzenleyici. Set halinde 700 lira. Böyle koyu renkler falan da var. Videolarımda dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama bir şeyi alıp tekrar yerine koyma gibi bir alışkanlığım var. Ay bunun rengi güzelmiş. Böyle çok cırt olmayan diğer parçalara nazaran. Evet, yeni gelmiş zaten sanırım. Kesme tahtası ikili 150 liraya. İyiymiş ha. Dur bundan da alacağım kendime. Aslında benim kesme tahtam cam ama gerçekten fark oluyor. Yani onu sürekli kullanamıyorum. Yani elimin altına alamıyorum ama çok kullanışlı. Bunu sürekli elimin altına alabilirim. Bundan da alacağım kendime. Ben de şunun yayık olanı var. Gerçek bambumun aşırı aşırı güzel ve hiçbir şey de olmuyor. Sudan falan etkilenmiyor. Şöyle setler falan var ama malzemesi nedir bunun? Bilemedim. Bayağı kalın. Böyle emaye görünüm falan gibi ama değil. Şu porselen. Porselen mi seramik mi? Vallahi emin değilim arkadaşlar. Sesinden siz çıkartın artık bir şey. Güzelmiş gibi gibi, çok da beğenemedim. Şu klasiklerin yerini asla tutamaz. Bunları aşırı beğeniyorum. Bunların fincanları falan var. Bir de şu an göremedim ama mesela tabaklarına bakın. Aşırı güzel değil mi? Böyle günlük olarak bilseydim bunlardan alırdım gerçekten. <laughs> Fiyatı ve böyle bir kızartma tavası. Biraz hafif, böyle orta ağırlıkta. Şurası var ya, bence çok el acıtır ya. Bayağı ağır döküm tavalar falan var ama fiyatını göremedim bunun. Şu mesela büyüğün fiyatı bu şekilde.
Eskiden bayağı ağır lan. Beynim yarım.
Çok ağır. Kızartma tavası diye geçiyor. Kapağı ayrı satılıyor. Tava bu şekilde fiyatı. Bu da böyle. Ay burada ne gördüm? Çerez kabı diye geçiyormuş arkadaşlar böyle. İçeceklerimiz, hani içeceklerimiz <laughs> diyorum ya. Şöyle çerezi işte artık neyse. Şöyle buradan buraya süzülüyor. <laughs> Üstünde de kapağımız var. Açık bir şekilde bırakmışlardı buraya bu arada. Öyle. Amaç buymuş. Dörtlü şekildeki fiyatı böyle. Bahsettiğim kupalar çok güzel. Ben şimdi bunun yerini bulana kadar. Bu da yeni gelen bir demlikmiş. Sorun değil. Ay bunu alvazı olarak kullan.
Masanın üstüne koymak için.
Ay biraz sert koydum.
Bir de onlar cam. Ablalar da kızıyor. Çocuklar onları ellemez diyor. Çocuklar öyle şey ellemez. Hadi bakalım. Geç şöyle geç. Geç.
Ben var ya asıl şu çerçeveyi almaya geldim. Fakat kritik stok diyor. Yani ama görünürde de bir şey yok. Kasadan geçti mi geçmedi mi bilmiyorum. Muhtemelen birilerinin elinde bir iki tane falan vardır. Şu renkler falan hoşuma gitmiyor. Ev vlogunda paylaşmıştım. Gelememiştim Ikea'ya. Girişe bir çıta işlemi falan yapmıştım. Orayı da bundan yapacağım, alacağım diye. Ama bunu da söküp götüremiyorum ya. Yok. Bir bakayım sağa sola, belki birileri almamıştır. Beyazı falan var ama artık çok klasik istemiyorum. Altını çok güzel bir bejle kapatmıştım çıtaları. Videosunu falan da paylaştım. Ahşap beyazı da böyle ama yok ya. Şurada takılmış halini göstereyim size. Ben bunu ahşabını istiyorum işte ama yokmuş. Evet, bir diğer geliş sebebimiz de şu. Bunu mutfak köşemde kullanacağım. İnşallah bundan sonraki video mutfak dolabı aldım arkadaşlar. Onu yerleştirmesinde şunu böyle bir düşündüğüm yer var. Onu kullanacağım. Bir de aynı modelin aynı ismini taşıyan, bilmiyorum artık böyle yoğunlukta ama böyle çok küçük minik görünümlü şeyi falan var ama benim iki dolap yanına koyacağım ama yan tarafına artı bir dolap daha var. Onu kendimce bir kapattığımda şöyle mutfakta falan kullanacağım. Yani rafların üzerine değil de bir yer var tam buna ait. <laughs> Öyle bunları falan şeyine baktım. Herhalde şuradaki daha iyi. Bunun yaprakları tamam oynanabilir ama bayağı bir dönük. Şu yukarıdan böyle daha bir güzel açılmış. Hemen aldığımın ismi de bu şekilde diye geçiyor arkadaşlar. Bakmak isterseniz. Yılbaşı ağacı olarak da şunu alacağım. Şu 100 santim. İş görür bence ya. Şunlara ne gerek var?